Merhaba arkadaşlar, ben Ayşe Rana Çiftçi. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı, videolarımı eşinizle dostunuzla paylaşmayı unutmayınız. Kanalıma abone olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bugün sizlere artan iplerden hanım dilendi, bey beğendi modeli yelek yapacağız. Gerekli malzemelerimiz iki adet siyah ip şu şekilde. Ben bunu kullandığım için üstüne biraz sardım. Ve e, sevdiğimiz, beğendiğimiz ya da evimizde kalan renkler. iki milimlik tığımız şu şekilde. Makasımız ve şu şekilde de motiflerimizi yaptık. Evet. Ben bu model, e, şeyimi, yeleğimi sizlere anlatmak istiyorum. Bu yeleğimiz M ve L beden için uygun. on bir tane motiften, yani şunlara motif diyoruz. on bir tane motiften oluşuyor. Her motifim dört sıradan oluşuyor. Şu şekilde bir, iki, üç ve dört. Beden verecek olursak da yedi motifle S bedene, on bir motifle M ve L bedene, on beş motifle L ve X L beden için uygundur. Koltuk altlarında şu şekilde birer motif kullandık. Şurası kollardan görüldüğü üzere. Arkada, önde iki tane motif kullandık. Şuradan bakıldığında görülüyor. Ve arkaya açtığımızda da şu şekilde beş tane motif kullanmış olduk. iki şöyle, üç, dört ve beş. Tekrar yine koltuk altı için bir motif. Diğer ön tarafa da iki motif şeklinde kullandık şöyle. Bu yeleğimizi kenarıya alalım. Biz işlemimize başlayalım. Şurada bizi beklesin o. Tığımızı alıyoruz. Bir tane ipimizi alıyoruz. İpimizi atalım aşağıya. Şöyle altı tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hiç başını falan dolamadan direkt ilk zincirimizin içine şu şekilde batıyoruz. Burada ben size motif yapmayı göstereceğim. İki tane zincir çekiyoruz. İpimizin başını doluyoruz. Şu ipimiz zincirlerimizle birlikte tutaraktan onu kaybetmiş olacağız. Ve trabzanlarımızı üç kere de çekiyoruz. bir, iki ve üç.
Şu şekilde. Evet. bir, iki ve üç. Şimdi iki tane zincir çekiyoruz. Burada yine bir, iki ve üç. bir, iki, üç. Başını doluyoruz. bir, iki ve üç. iki tane zincir çekiyoruz. İlk başlangıç olduğu için iki tane zincir çekiyoruz. Çünkü buralar köşe oluşturacaklar bize. üç tane trabzan, iki tane zincir şeklinde ilk yuvamızı yapıyoruz. İlk sıramızı çıkıyoruz yani böylelikle. bir, iki bu şekilde iki ve üç. iki tane zincir çektik. Gördüğünüz üzere bir, bir, iki, üç ve dört. dört tane trabzan şeyimizi oluşturduk. Ben bunlara çiçek yaprağı diyeceğim, daha anlaşılabilir olması için. Şekilde ipimizi arka tarafa çekelim. Şuraya ilk zincirimizi çektiğimiz yerin içine batıyoruz ve bir kere de birleştiriyoruz. bir, iki zincir çekiyoruz. Motifimizi şu şekilde ters çeviriyoruz. Böyle yapmamın sebebi, diğer şekilde yaptığımızda biraz daha yuvarlak oluyor. Bu şekilde yaptığımızda daha kare görüntülü oluyor. Yani şu şekilde görüntüsü köşeler daha kare oluyor. O sebepten dolayı ben bu şekilde yapıyorum. Şimdi buraya <clears throat> ikinci sıramıza çıktığımızda üç tane yapıyoruz. Trabzanımızı bir tane zincir çekiyoruz ve bu yaprağımız ilk yaprağımız olacak. Şurada ikinci yaprağımız var ama dönüp dolaşıp geldiğimizde yapmış olacağız o yaprağımızı. Bir tane zincirimizi çektik, ipimizin başını doladık ve ikinci yuvamızın içine battık. Bu şekilde üç tane trabzan yine yapıyoruz. Şöyle bir, iki zincir çekiyoruz üç trabzandan sonra tekrar üç trabzan yapıyoruz. Evet. üç trabzan bir zincir şeklinde bu sıramızda ilerliyoruz. Bir tane zincirimizi yaptık ve tekrar trabzan yapıyoruz.
dört tane olmuş. bir, iki. Yine köşede olduğumuzdan evet. Üçüncü trabzanımızı da yaptık. İkinci köşemiz oluştu. Bir tane zincir çekiyoruz ve diğer köşemize geçmiş olduk. iki ve üç. bir, iki trabzan çekiyoruz. Ama zincir çekiyoruz ve tekrar üç tane trabzanımızı yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz ve ilk yaptığımız yaprağın oraya gelmiş olduk. Şimdi üç tane trabzan yapıyoruz. Yaprağımızı ikiye tamamlamış olacağız. Evet, bu şekilde bir, iki zincir çekiyoruz ve ilk yaptığımız zincirin içine girdik ve birleştirdik. bir, iki zincir çekiyoruz. Motifimizi ters çevirdik. Tersinden üç tane trabzan yapıyoruz tekraren ve böyle devam ediyoruz. İkinci yuvamıza giriyoruz. üç trabzan, bir zincir çekeceğiz. Buralar orta kısım olduğu için bir zincir çekiyoruz. Bir zincir. Köşelere geldiğimizde iki zincir çekiyoruz arkadaşlar. iki ve üç. bir, iki. Bu şekilde yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve burayı yapıyoruz. Yuvamızın içine giriyoruz. Tekrar köşeye geldik. Ben bu üçüncü ve dördüncü sırayı yapıp geliyorum arkadaşlar sizlere. bir, iki. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, üçüncü ve dördüncü sıramı yaptım. Son köşemi de gösterip bu şekilde bitireceğim bu işlemimi. Evet, tekrar üç tane trabzan yapıyoruz.
iki ve trabzanlarımı da üç kere dalıyorum. bir, iki zincir çektim ve ilk zincir yaptığımız yere batıyoruz. Burada biraz sıkılıyoruz. Bir düğüm daha atıyoruz ve ipimizi biraz gevşek tutuyoruz ve makasımızla kesiyoruz. Bu şekilde motifimizi de yapmış bulunuyoruz. Şu iplerimizi dediğim gibi işten kaybederekten yapacağız. Şurada tekrar kullan-, örerken bunları da yok edeceğiz. Ve ben şimdi motiflerimi şu şekilde ayarladım. Size birleştirmeyi göstereceğim kısımları. Şimdi sıra siyah ipimizi alıyoruz ve buradan devam ediyoruz. <clears throat> Bunlardan çok güzel bebek battaniyesi ve yelekler oluyor ve daha canınız gönlünüz ne isterse o şekilde birleştirerekten yapabilirsiniz. Bir tane zincir çekiyoruz. İpimizin başını doluyoruz. Şuradan görüldüğü üzere ilk motifimizi elimize alıyoruz. Köşesinin birinden başlıyoruz. Bir trabzan yaptık. iki, ikinci trabzan ve üçüncü trabzanımızı da yapıyoruz. Şu şekilde bir tane zincir çekiyoruz ve diğer yuvamızın içine giriyoruz. üç trabzan yapıyoruz. Bu şekilde yaptık. Bir tane zincir çekiyoruz. İkinci yuva, üçüncü yuvamızdayız. Alttaki e, köşemizde, dur birazdan göstereceğim size. Şu şekilde alttaki köşemizde yaprağın birini yapmadık. Bir tane yaprak yaptık. İki yaprak değil, bir yaprak. Ondan sonra devam edip gidiyoruz bu şekilde. Ve üçüncü yuvamızın içindeyiz. Bir tane zincir çekiyoruz. Bu köşeye geldiğimizde iki tane yuvamızın ikisini, aman iki yaprağımızın ikisini de yapıyoruz. Yani üç tane trabzan bir yana, iki tane zincir çekiyoruz ve ikinci trabzan yapra- yaprağımız yapıyoruz. iki ve üç. Köşeyi yaptık ve ben şurayı şu şekilde, şurayı şu şekilde dolaşıp şuraya kadar, şuraya kadar geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu köşeye kadar geldik ve birleştirme kısmını göstereceğiz şimdi. Bir tane yine zincir attım. İpimi doladım. İplerimin tersleri birbirine gelecek şekilde şu şekilde tutuyorum. Ve köşenin birinden başlıyorum tekrar örmeye. Köşe, bu alt köşelerde yaprakları tek yapıyoruz. Böyle üç tane ve bir tane zincir çekiyoruz. Şu ilk yuvamızın içine giriyoruz. Bu şekilde girdik. Milimizle ipimizi çektik. Bir zincirle kapatıyoruz. İpimizin başını dolayıp şimdi diğer yuvamıza geçiyoruz, mor rengimize. Buradan şöyle yine üç tane trabzan yapıyoruz. iki ve üç. Bu şekilde bir tane zincir çektik. İkinci yuvamıza geçtik. Karşıdaki pembeden şu şekilde yaptık. Ve ipimizi şöyle birleştiriyoruz. üç tane trabzan çekiyoruz. Evet, üç tane trabzanımızı yapıyoruz. iki ve üç. Şimdi şu şekilde milimizi pembe ipimizin şuradan siyahın içinden geçiriyoruz. Takıyoruz ve birleştiriyoruz. Herhangi bir şey yapmadan sonra tekrar ipimizin başını doluyoruz. üç tane trabzan oluşturuyoruz. Trabzanımızı oluşturduk. üç tane bir tane zincir çekiyoruz. Dördüncü yuvamızın içine girdik ve birleştiriyoruz. <clears throat> Köşeye geldik. Köşede iki tane yaprağımızın ikisini de yapacağız ama ilk yaprağımızı yapıyoruz. Yani buraya ben yaprak diyorum, köşeleri biraz daha anlaşılması kolay olsun diye. Bir zincir çekiyorum ve şu pembenin köşesine şu şekilde giriyoruz. Burada tek yaptık. Giriyoruz ve birleştirdik. Şimdi kaldığımız yerden şu şekilde devam ediyoruz. Buraya üç zincirimizi, aman üç trabzanımızı yapıyoruz ve devam ediyoruz.
Ben şu şuraya kadar geleyim arkadaşlar, şu köşeye kadar. Bir kere daha bir şurayı birleştirme kısmını göstereyim sizlere. Evet, iki motifimizi birleştirdik. Şuraya kadar geldim. Üçüncü motifimizi de gösteriyorum. Yine yaprağımızın bir tanesini yaptık. Bir zincir çektik. Şu şekilde iplerimizin düz yüzleri, motiflerimizin düz yüzleri dışarıya bakacak şekilde, ters yüzleri içeriye bakacak şekilde tutuyoruz ve şu şekilde bağlıyoruz. Burada ip kaybetmeyi de göstereyim diye bu şekilde ayarladım. Şu şekilde ipimizi örgümüzle birlikte tutuyoruz. Dışarıya çıkmasın diye. Böylelikle yapıyoruz. Ve üç tane yine trabzanımızı yapıyoruz. Şu şekilde üç tane trabzanımızı yapıyoruz. Bir tane zincir yaptık ve şu ilk yuvamızın içine giriyoruz. Bağladık, birleştirdik yani. Tekrar üç tane trabzanımızı yapıyoruz. üç trabzan yaptık. Bir zincirimizi çektik. Motifimizin içine girdik ve birleştirdik. Şimdi tekrar üç tane trabzanımızı yapıyoruz. Diğer rengimizde bir tane zincir çekiyoruz ve diğer motifimizin içine girip bir kere de birleştiriyoruz. üç trabzanımızı yaptık. Bir zincirimizi çektik. Diğer motifimize milimizle giriyoruz yuvamızın içine ve köşe kısmının da bir yaprağını yapıp diğer motife birleştiriyoruz. Evet, bir tane zincirimizi çektik, birleştirdik ve diğer çiçeğimizi yapıyoruz. Çiçeğimizin yaprağını yani. üç tane trabzanımızı yaptık. Bir zincirimizi çektik.
Bu şekilde köşeye kadar geliyoruz. Kaç tane motifi ekleyeceksek bu şekilde ekleye ekleye geliyoruz artık. Kaç tane istiyorsak. Ben size göstermek üç tane ekleyeceğim. Birleştireceğim. Ve diğer ikinci sıramıza çıkacağız. Onun için buraya kadar geldik. Köşemize geldik. Bir tane yaprağımızı yapıyoruz köşemizin. Diğer yapraklarını yapmayacağız ya da aşağı inmeyeceğiz. Burada püf noktamız bu. Buraya kadar geldik. Bu şekilde birleştirdik. Bu şekilde birleştirdik. Buraya gelmeyeceğiz. Yukarıya çıkacağız. İkinci sıramıza. Şimdi bir tane zincirimizi çektik. Bir tane aldık ve tekrar işleri birbirine gelecek şekilde ayarladık. Başı dolalı bir şekilde. Yine ipimizi kaybediyoruz. Örerekten içine alıyoruz. Şöyle üç tane trabzanımızı yapıyoruz. Evet. Bir zincirimizi çektik ve battık içine. Yani yukarıya çıkmış olduk şöylelikle. Şu şekilde yukarıya çıktık. Yani diğer sıranın şu alt kısmını öreceğiz. Üst kısımlara çıkmayacağız. İlk yaparken alt kısmını yapacağız. Yapalım birlikte hep beraber. üç tane trabzanımızı yapıyoruz yine. Bir zincirimizi çektik. İkinci yuvamızın içine girdik. Kapattık ve üçüncü yuvamızdayız. Pembe rengimizde. Bu şekilde üçüncü trabzanımızı yaptık. Bir zincir çek, çek, çektik ve diğer yuvamızda birleştirdik. iki ve üç. Bir zincir çektik ve birleştirdik. Ve geldik köşe kısmımıza.
Köşemizde de yine bir yaprağımızı yapacağız. Diğer yaprağımızı da diğer üst kısımlardan dolaşıp gelirken yapacağız. O sebepten dolayı tek yaprak yapıyoruz. Bir zincirimizi çektik. Şu köşe birleşim yerine geldik. Burada orta yerden, tam ortasına gelecek yerden şu şekilde ilmeğimizi alıyoruz ve birleştiriyoruz. Şimdi diğer rengi geçeceğimizden dolayı bir tane daha alıyoruz şuradan. Ve dediğim gibi düz yüzleri bize bakacak şekilde, dışarıya bakılacak şekilde bir tane zincirimizi zaten çektik. Başını doladık ve birleştirme işlemimizi yapıyoruz. üç tane trabzan yapıyoruz köşemize. Bir tane zincir çekiyoruz ve yuvamızın içine giriyoruz. Ben bu şekilde alt sıraları yapıp geliyorum arkadaşlar sizlere. Evet arkadaşlar, burayı birleştirdim ve bu şekilde oluyor. Sonra şu kısımları şu şekilde öreceğiz. Köşeye geleceğiz ve tekrar bunun ikisini birleştireceğiz. Bu köşede tek yaprağımı yaptım. <clears throat> Köşeyle birleştirdim ve diğer yaprağımızı yapıyorum. Bu şekilde diğer yerleri yapıyoruz. Şu köşeyi göstereyim. Burada köşede iki yaprağımızı da yapacağız. Onu göstereyim. Sonra diğer tarafları yapıp geleceğim arkadaşlar. Hemen ilerleyelim. Şu şekilde köşeye geldik. Burada çiçeğimizin iki yaprağını da yapıyoruz. Ya çiçek diyorum ama şey olarak düşünmeyin. Anlayabilelim diye çiçek diyorum. Yani yaprak diyorum. Bunlar bir bir yaprak olarak görmezsek ne diyeceğimi bilemediğimden dolayı yaprak diyorum bunlara. Bir tane zincirimi çektim ve şurayı yapıyorum. Üç tane trabzanımızı tamamlıyoruz.
Ben şimdi şuraya kadar geliyorum. Örüp geliyorum arkadaşlar. Evet, buraya köşeye kadar geldik. Bir tane zincir çekip köşemizi birleştireceğiz. Bir tane zincir çekiyoruz. Ve şurada görüldüğü üzere ipim siyah olduğu için pek belli olmuyor ama şu ortadaki yere geri yuvaya giriyoruz ve şu şekilde birleştiriyoruz. İpimizin başını doladık, bir zincir çektik, ipimizin başını doladık. Şu şekilde üçlü trabzanlarımızı yapıyoruz. Alt sırada yaptığımız işlemi yapıyoruz şu an. Yani buraya kadar tamam. Bundan sonra dediğim gibi yine alt sıranın devamını yapıyoruz biz burada. Şu şekilde bir tane zincir çekiyoruz. Diğer rengimizdeki yuvamızın içine giriyoruz ve birleştiriyoruz. Birleştikten sonra da şu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Bilmiyorum ne derece gözüküyor ama ben de bu şekilde, yani şuralar şöyle. Parmağımla baktığınızda bu köşeler bu şekilde gözüküyor. Şu birleşim yerlerini de böyle bu şekilde yapıp geliyorum. Şuraya kadar yapıp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu köşeye kadar geldik. <clears throat> Bundan sonrasını göstermeyeceğim ama anlamanız açısından tekrar göstereyim diyerekten şey yapıyorum. Uğraşıyorum. Şimdi burayı yaptık. Bu hususu buraya inmedim. Şuradan tekrar aynen buradan bu şekilde alt sıraları birleştiriyoruz. Ördüklerimizin alt sırasını şu şekilde birleştiriyoruz. Sonra üst kısımları motifimizin şöyle üst kısımlarını dolaşıyoruz, birleştiriyoruz, birleştiriyoruz. Bu işlemi kaç kere yapmamız gerekiyorsa o kadar böyle devam ettirip gidiyoruz. Umarım videoyu anlatabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Ee, esen kalınız. Teşekkürler.